Kulübümüzün ve Zeren Holding'in saygıdeğer yönetim kurulu üyeleri, burada ve ekranları başında bizlerle birlikte olan kıymetli Fenerbahçeliler, sayın misafirlerimiz, saygıdeğer basın mensupları. Sponsorluk anlaşması imza törenimize hoş geldiniz.
Futbol A takımımız ile Türkiye'nin en yüksek akaryakıt depolama kapasitesine sahip dağıtım şirketlerinden biri olan ALPET arasındaki imza töreni için hep beraberiz. Sektöründe öncü markalardan biri olan Alpet'in logosu bu sezon Futbol A takımımızın forma sağ kolunda yer almaya başladı. Alpet'e, Büyük Fenerbahçe ailesine hoş geldiniz diyorum ve bu anlaşmanın her iki taraf için hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Fenerbahçe formasının sağ kolunda olmak hem bizim için bir gurur hem de bizim için bir şeref. Umut ediyorum bu sezon Fenerbahçe Alpet'e, Alpet'te Fenerbahçe'ye şans getirecektir.
Fenerbahçe markasıyla ALPET markasının bir arada olması bizim uzun süredir arzu ettiğimiz, üzerinde çalıştığımız bir projeydi. Kulüp de sağ olsun bizi kırmadı, bu birlikteliğe yol açtı. Umarım iyi bir iş birlikteliği olacak. Şampiyonluk kupasını da beraber inşallah kaldıracağız.